Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben arkadaşlar bugün bomba video karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere oyuna bir güncelleme gelecek. 1.4.1 güncellemesi ve bu güncellemeyle beraber neler gelecek hepsini sizlerle beraber konuşacağız. Öncelikle şu otogarımızdan bir çıkalım isterseniz. Bugün yine Yalova Kocaeli seferi yapacağız. Bildiğiniz üzere oyuna sıfırdan başladık ve şu anlık yol veya bir araç almadım. Yaklaşık 82.5K param var. Bu da günlük bonuslara tekabül ediyor. Yani sadece videodan videoya sefer yapıyorum açıkçası arkadaşlar. Yani bu oyunu çok yoğun bir şekilde oynamıyorum. Buradan tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Yani yanlış anlayan arkadaşlarımız var. Sürekli baskı yapmış gibi olmasın ama katıl butonuna Fatih Ulutaş arkadaşımız katıldı. Yani mini tpg üyeliğini satın aldı. Buradan ona teşekkür ediyorum bana destek olduğu için açıkçası. Yani sizler de aynı şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar bana destek olmak istiyorsanız eğer. Tabii ki de en büyük desteğiniz abone olup like atmanız ve bundan daha büyük destek yok. Ama ekstra destek olmak istiyorsanız da yani ve ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Ve bu videoyu arkadaşlar sizlerden artı 100 like bekliyorum. Çünkü dediğim gibi bu bilgi Zuuks Game tarafından yayınlanmış bir bilgi. Hemen bilgiye gelelim. Bilgimiz neydi arkadaşlar? Oyuna modifiyeler eklenecek. Peki nasıl modifiyeler eklenebilir? Ve bunlar hepsi yani birden eklenmeyecek arkadaşlar. Yavaş yavaş eklenecek. Şöyle söyleyeyim sizlere. Şu otobüsü geçebilsek iyi. Evet, otobüsü de geçtik. Şöyle eklenebilir. Mesela otobüs iç aydınlatması eklenebilir. Bu bir modifiye olarak geçiyor. Aynı şekilde teker de bir modifiye olarak geçiyor arkadaşlar. Yani oyuna yeni jantlar geldi biliyorsunuz, modifiye ekstra olarak ve yeni lastik desenleri geldi. Bu da ekstra olarak yine modifiye arkadaşlar. Ve yani dış led aydınlatması gelebilir mesela. Ondan sonra araba cam filmi gelebilir. Yani birçok ayrıcalık var. Ayna değişebilir mesela ya da oyun otobüsün içine ekstra aksesuarlar gelebilir. Yani biliyorsunuz oyuna sadece bir tane bayrak ekleme var. Birden fazla bayrak ekleme gelebilir. Veya telefon sadece iPhone X mi diyeyim artık, 11 mi diyeyim, her neyse. Mesela o değişebilir. Yani farklı farklı özellikler gelebilir. Bunlar ekstra olan özellikler arkadaşlar ve oyuna gelmesini istediğimiz özelliklerden biri de yani açıkçası otobüs için modifiye olarak diyorum. Tampon falan değişebilir mesela. Bunlar modifiye olarak geçiyor ve şöyle söyleyeyim, sıfırdan serimizi en kısa sürede başlatacağız ve bir otobüs hikayesi filmimiz vardı bizim biliyorsunuz. İkinci seriyi çekeceğiz konuk oyunculuğu şekilde. Gerçekten konuk oyuncu sizlere çok sevdiğiniz bir YouTuber diyebilirim sizlere. Otobüs modifiyesi gelecek. Yavaş yavaş gelecek. Yani parça parça gelecek dediğim gibi. Teker ve lastik modifiyeleri nasıl önceden söylendi ve birkaç ay sonra geldi. Aynı bu modifiyeler teker teker gelecek. Şu anlık bir delil veya kanıt var mı? Evet, Zuuks Game'in şu an söylediği bir modifiye gelecek yazısı var. Bunu yorumlarda kendisi söyledi. Zaten ekrana da koyacağım. Muhtemelen koymuşumdur da. Tekrardan koyacağım sizler için ekrana. Ve arkadaşlar modifiye oyuna eklenecek. Gerçekten güzel bir seçenek, modifiye seçeneği. Yani hepimiz bekliyoruz açıkçası. Ve şu yorumlarda şunu da gördüm arkadaşlar, Zuxgame'e yazan arkadaşlarım tarafından. Oyun kaldırmıyor yazmışlar. Ve oyunun kaldırmama sorunu tamamen Android cihazlar, pardon, tamamen kullandığınız cihazlara bağlı. Android olsun, iOS olsun hepsi aynı işletim sistemine sahip değil. Ve bunu zaten ben de sizlere söyledim. Yani cihazınıza bağlı, oyunla alakalı bir şey değil. Oyunun grafikleri yüksek. Düşük grafik de var ama oyun kaldırmıyor. Cihaz kaldırmıyor açıkçası, donuyor. Çünkü piksel piksel, aynı Minecraft gibi düşünün. Ve Zuxgame şöyle bir şey yazmış. İlerleyen zamanlarda yeni cihazlar geliştikçe oyunumuzun grafiklerini daha da yükseltmeye çalışacağız. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Şu anlık örnek veriyorum. Elimizde bir J7 Prime var diyelim. Bu da düşük bir kaliteye tekabül ediyor. Ve ilerleyen zamanlarda yeni bir telefon çıktı. O da ucuz fiyata. Onu satın aldınız. Aynı şekilde oyuna güncelleme geldi. J7 Prime kaldırmıyor veya yeni aldığınız telefon kaldırıyor. Ve bu şekilde de arkadaşlar şöyle yavaşlayalım isterseniz. Yeni cihaza geçmiş oluyorsunuz ve oyununuz Zuxgame tarafından tamamen daha da iyi grafiklere sahip olmuş oluyor ve gerçekten bu seferin çok kısa sürdü. Ben de anlamadım. Videoyu burada bitirmek zorundayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize görüşmek dileğiyle.